Fakat bizimle ilgili bizden bir haber. Fox TV yılın kanalı ödülüne layık görüldü. Önce bir haberi izleyelim. Son sözde yeniden konumuza geleceğiz ve başlığımız bugün hayat çok pahalı. Hayat çok pahalı. Acaba konuğumuz asgari ücretle ilgili ne söyleyecek haberden sonra?
Yılın televizyon kanalı ödülünü Fox, kaliteli televizyonculuk anlayışıyla tarafsız haberciliğin, eğlenceli içeriklerin reyting rekorları kıran dizilerin adresi Fox. Yılın televizyon kanalı ödülüne layık görülürken orijinal içerikleri, gişe filmleri izlemeye doyamadığınız dizileriyle ve hiçbir yerde bulamayacağınız içerikleriyle Disney Plus yılın dijital kanalı ödülünün sahibi oluyor.
9 yıldır düzenlenen Golden Palm Awards'ta yılın en iyileri ödüllerini kucakladı. Gecede Fox, yılın televizyon kanalı ödülünün sahibi oldu.
Ödüllerini almak üzere Fox Kurumsal İletişim Yöneticisi Sibel Evrensel'i ve Disney Plus Kurumsal İletişim Yöneticisi Sayın Zeynep Uygur'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Televizyon, basın, sinema, tiyatro iş dünyasından yılın en iyilerini belirleyerek Altın Palmiye ödülü veren Golden Palm Awards 9. kez kapılarını açtı. Fox yılın televizyon kanalı olurken Altın Palmiyeleri almak üzere sahnede Fox Kurumsal İletişim Yöneticisi Sibel Evrensel vardı. Zeynep Uygur da yılın dijital kanalı ödülü için sahnedeydi.
Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Bizi bu ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz.
Recep İvedik 7'nin yıldızlarından Öznur Serçeler performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü.
Bu değerli ödülü bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Çakallarla Dans 6 da yılın komedi filmi kategorisinde ödülünü kucakladı.
Yılın komedi filmi Çakallarla Dans 6.
Yılın rap sanatçısı seçilen Sefo törenden iki ödülle ayrıldı.
Kocaman alkışlarınızla yılın rap sanatçısı Sefo ve yılın rap şarkısı Isabel.
Efendim şimdi asgari ücret ne olmalı?